Cengiz Bey, diğer soru şu şekilde. Ee, Batı'da on bir Eylül denilince İslam eşittir terörizm yansıtılıyor. Bunun nedeni nedir acaba?
Aslında on bir Eylül gününü dediğiniz gibi Batı'da bu terör günü, günü gibi göstermeye çalışsalar bile aslında ona şöyle desek belki daha uygun olur. Gerçeklerin üzerine örten perde günü.
Hı hı.
Yani gerçekten de öyle. Şimdi güya e, yanılmıyorsam El-Kaide e, uçak, yani bildiğimiz uçakla e, ikiz kulelere saldırıyor. Ondan sonra tabii ki televizyonlarda gördük bunu on bir Eylül iki bin birde. E, ben o zamanlar Türkiye'de, Türkiye'deydim, İzmir'de. E, çarşıda gezerken falan baktım bütün insanlar dükkanların önünde, televizyon olanlar hemen ekranların başına geçmiş öyle izliyorlardı.
Hı hı.
Ondan sonra ben de baktım, aa terör saldırısı falan. Ondan sonra neyse Almanya'ya geri döndük, baktık gerçekten hep o konuşuluyor. Günlerce, haftalarca o konuşuldu. Sonra her sene hatırlatılıyor on bir Eylül gününde televizyon kanallarını açtığınız zaman Almanya'da sürekli o kuleler falan gösterilir. Ama aradan fazla zaman geçmeden zaten bunu uzmanlar, mesela bir Doktor Daniel, Daniele Ganza diye bir tarihçi var.
Hı hı.
Onun bir kitabı var bu konuda. Hatta YouTube'da da videoları falan var. İzlemenizi tavsiye ederim. O ikiz, ikiz kulelere saldırırken o hani uçak oraya e, giriyor ya, tam böyle girmeden önce böyle yavaşlatıyor videoyu. Yani uçak o binaya değmeden önce patlamalara başlıyor.
Hı hı.
Yani çok ilginç.
Hı hı.
Yani buradan da aslında e, bu derin güçlerin bunu bir, bir nevi bir araç olarak kullandığını, yani önceden planladılar böyle bir şeyi e, ki ileride olan şeylere baktığımız zaman neden planladığı e, anlaşılıyor. Hemen o iki bin bir saldırısından sonra biliyorsunuz aynı yıl Afganistan'a saldırdı Amerika.
Hı hı.
E, Taliban'a, güya Taliban'a karşı savaşıyor.
Hı hı.
Neden Taliban? Çünkü o El-Kaide'ya e, onu gizliyormuş, onları işte Afganistan'da gizliyormuş falan, saklıyormuş, destek veriyormuş gibi o, o gerekçeyle. Tabii ki ekranlarda da bu, yani sözüm ona bu terör saldırısı gösterilince halk ister istemez ayaklanmıyor. Yani niye başka bir ülkeye saldırıyoruz diye. Bunu bu bunu bir meşru müdafaa gibi gösterdi. Ve bunu hala aradan ne kadar zaman geçmiş olsa bile hala öyle yansıtıyorlar. Ama dediğimiz gibi bu gerçeklerin üstünü örtmeye çalışıyorlar. Herhangi bir şeyle böyle terör saldırısı, işte teröre, teröre karşı biz savaşıyoruz deyip gidip orada oranın kaynaklarına el koyuyorlar. Ondan sonra belirli bir şeylerle işte siviller zaten öldürüyorlar hiç acımasızca. Yeter ki kaynaklara el koysunlar. Ondan sonra ne oldu? iki bin birde Afganistan'a girdiler. yirmi sene sonra geri çekildiler. Halbuki Taliban'a karşı savaşmaktı. Halbuki baktığımız zaman Taliban hala ayakta. Hatta eskisinden daha da güçlü. Demek ki sadece onu öyle gösterdiler ama amaç başkaydı.
Evet.
Yani altyapı kaynaklarına el koydular. Birçok şeyi sömürdüler. Ve bu hala devam ediyor.
Ve bunu görmemiz gerekiyor. Hı. Dediğimiz gibi yani kendimiz belki şöyle veya böyle farklı veya yanlış düşüncelere de belki gelebiliriz. Yanlış yorum da yapabiliriz belki ama böyle uzmanların falan şeylerine baktığımız zaman, hele hele o videoları yavaş izlettikleri zaman bazı şeyler gerçekten açıklık görüyor. Kaldı ki o gün iki, ikiz kuleler, kulelerde çalışan binlerce insan vardı. Büyük binalardan bahsediyoruz, gökdelenlerden bahsediyoruz.
Tabii.
O gün e, hatta o e, işte uzmanların deyimine göre Yahudilerin tümü, orada çünkü Yahudiler de çalışıyordu, izinliymiş.
Hı hı. Hı hı.
Yani kendi insanları bir nevi izinli o gün.
Hı hı. Hı hı.
Yani çok ilginç şeyler var araştırdığımız zaman.
Evet, evet.
Ee, ama hala buna e, inanan ve hala bu hikayelere e, güvenen e, ve Amerika'nın olsun başka süper güçlerin bu tür savaşlar falan başlattığı zaman bu tür gerekçelerle insanları çarçabuk kandırabiliyorlar maalesef.
Maalesef, evet.
Evet.